Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Temmuz 2024 itibariyle portföyün ne olduğunu konuşmak için bu videoyu sizlere çekiyorum. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli finansal incelemeler, finansal okuryazar sohbetleri ve aynı zamanda kendi finansal vlogumu da videolar halinde sizlerle paylaşıyorum. Temmuz 2024'te portföyün %20 kazandığı, aynı zamanda aslında beklentilerimin üstünde de bazı şanslı alımlar yaptığım ve bu alımları da hızlı bir şekilde realize ettiğim bir ayı geride bıraktık. Kısacası aslında bir noktasında trade'le, bir noktasında ise beklediğim şirketlerin değerlemesiyle para kazandığımı söyleyebilirim. Bu videoda BES ve portföy dağılımı da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz videoya başlayalım. Her videoda olduğu gibi bu videoda da sizlere bir sözle başlamak istiyorum. Piyasanın öngörülemez olduğunu kabul edin. Tek yapmanız gereken çeşitlendirilmiş bir portföy tutmaktır. Kendi adıma baktığımda aslında çok çeşitlendirilmiş bir portföylü olmadığım geçtiğimiz dönemlerden birindeyim. Ancak bu ay portföyünü çeşitlendirilmiş olanlar, yani gayrimenkul yatırım ortaklığı tutmuş olanların ödüllendirildiği bir ay olduğunu düşünüyorum. Peki benim durum ne? Bir de buna bakalım. Hisse tarafındaki oranın bir miktar geriye çekilmiş oldu. Çünkü bu ayda yatırımlarımı PPF tarafına ve aynı zamanda bazı hisselerdeki karlı durumları kapattığım için de para piyasası fonları tarafına aktarmış durumdayım. Ancak para piyasası fonlarına aktardığım tarafa ait tutarı farklı hisseler için kenarda bekletiyorum. Almayı planladığım bazı hisseler var. Onları inceliyorum, onları takip ediyorum. Bu ay içerisinde oluşabilecek olan bazı fiyatlamalar durumunda da o hisseleri almayı planlıyorum. Bunu da belirtebilirim. Portföyün geri kalanında ise hissenin %53.47, BES'in %10.02, para piyasası fonlarının ise geri kalan rakamı tuttuğunu aslında tabloda da görebiliyorsunuz. Ben hisse tarafında yarı yarıya bir dağılım sağlıyorum. Yani %50'sini kendim yönetiyorum, %50'sini ise hisse senedi fonları tarafına bırakıyorum. Bunun zaman zaman avantajlı olduğunu da zaten bu videolarda hep beraber gördük. Peki bakıldığında 28 Haziran'la 27 Temmuz arasında durum ne? Bir de buna bakalım. NNF %5.11, FNT %7.58, MAK %5.33, benim portföyüm ise %15.47'lik bir getiri sağlamış durumda. Yılbaşından bugüne baktığımızda ise benim portföyüm %75.16'lık bir büyüme sağladı. Ancak bu büyümeyi bildiğiniz gibi son 2 aydaki gayrimenkul yatırım ortaklıklarını getirdiğini biz de biliyoruz. Fakat bu büyümeden beni mahrum bırakan bazı şirketler de vardı. Bu şirketlerin neler olduğunu şimdi hatırlatmaya gerek yok. Ancak o şirketlerin de olmaması durumunda daha iyi bir durumda dağılımda olabilirdi. Fakat o dönemde beni NNF, FNT, MAK gibi hisse senedi yoğun fonların koruduğunu da daha önce anlatmıştım ve kontrol etmiştik. Peki Temmuz portföyünde bana hangi hisseler eşlik etti? Bunlara bakacağız. Aslında aşağıdaki açıklamada da belirtmem gerekiyor ki bu şirketler şu anda portföyümde var ya da yok gibi bir açıklamada bulunmuyorum. Temmuz portföyümde vardı. Buna göre yatırım kararının alınması da sizi zararlı sonuçlar doğurabilir. Bunu da bir kez daha uyarmak istiyorum. Kendi portföyüme dönecek olursam tekrardan Temmuz ayı için GYO yoğun bir portföydü. Bunun dışında BNTaş yani Bandırma tarafı vardı. Yine PC İletişim vardı. ARDYZ vardı. Enka'yı vardı. Büyük Şefler Gıda olarak bilinen Big Chef'te portföyümde kısa bir süre gelip iyi bir realize ile beraber ayrıldığım hisselerden biri oldu. Bu hisselerden bazılarıyla yola devam ediyorum. Bazılarını azaltmaya başladım. Belki önümüzdeki ay değerlendirmesinde bu hisselerden birçoğu portföyümde olmamış olacak. Ancak kendime yeni yollar, yeni çıkış noktaları aramaya başladım. Bunu da belirtmekte fayda var. Enflasyonun düşmesiyle beraber faiz kararında da aslında şahin açıklamaların azalması gerektiği konusunda bazı değerlendirmelerimiz vardı. Yani en azından benim öyle bir değerlendirmem vardı. Fakat son faiz kararıyla beraber hem enflasyon düşüyor olması hem de şahin tavrının çok bozulmamış olması nedeniyle biraz daha pozitif reel faizin borsa karşısında bir avantaj oluşturabileceği konusunda benim dikkatimi çeken noktalardan biri oldu. Moody's'in iki not arttırması ve görünümü pozitifte tutması aslında piyasanın bu fiyatladı mı yoksa fiyatlanacak nokta mıydı soru işaretlerinden biriydi. Fakat şu anda geldiğimiz basamak aslında çok da hala Türkiye'nin istediği, hak ettiği noktalardan biri değil. Bunun çok daha yukarısını aslında hak ettiğimizi ben canı gönülden düşünüyorum. Bununla beraber yine yabancı satışının son dönem içerisinde sürdüğü ve uzun bir aradan sonra ilk defa pozitif bir hafta gördüğümüz ve sonrasında yine negatif bir veri aldığımız verilerden biri oldu. Yabancı tarafıyla alakalı olarak aktif bir hisse senedi alışını görüp görmeyeceğimizi yakından takip ediyorum. Buna göre de aslında kendi stratejilerimi oluşturmaya çalışıyorum. Ancak yabancının BIST 30, BIST 100 gibi taraflarla alakalı bir aksiyon alabileceğini de değerlendirerek buraları da biraz daha irdelemeyi kendi içimden en azından düşünüyorum. Bunu da belirtebilirim. BES portföyüm ne durumda? Bir de buna bakmak gerekiyor. BES portföyümdeki şu an dağılımı %60 HES, %15 VEL, %10 HHB, %10 CFA, %5 ALI fonları arasında dağıtım yapmış bulunmaktayım. Bugün de aslında bir BES sunmam gerekiyordu. 19 aylık bir BES hesabını sizlerle paylaşıyorum. Sağ tarafta görmüş olduğunuz BES ile alakalı olarak yatırılan tutar, devlet teşviği ve aynı zamanda yatırıma karşı alınan getiri bakıldığında aslında BES'in faydalı mı faydasız mı olacağı, sizin için mantıklı mı olup mantıklı olmayacağı konusunda bazı soru işaretlerini giderebilirsiniz. Ancak burada durup düşünmeniz gereken tek nokta bu paranın tamamıyla 19 ay önce değil, 19 ay içerisinde hatta artan oranlarla yavaş yavaş eklendi. Yani ilk yatırılan tutarın çok daha yüksek bir oranda getiri sağladığını da düşünmek gerekiyor, değerlendirmek gerekiyor. Bugün bu video çok kısa sürdü. Fazla veri yoktu. Bu ayla alakalı olarak da bazen video çeksem mi çekmesem mi çok fazla kendime soru sorduğum dönemlerden biri oldu yine. Eğer bu video serisinin devam edip etmemesi gerektiği konusunda bir görüşünüz varsa yorumlar kısmında bildirirseniz çok sevinirim. Henüz bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.